Demin bir Musevi misafirimiz vardı. Onu uğurladık sizden önce. Üç din bir arada kardeşçe yaşamayı kabul etmeli. Yani bu bize Kur'an'ın emrettiği bir şeydir ve hadislerin de bize gösterdiği bir şeydir. İnsanlar, Hristiyanlarla Müslümanlar illaki kavga etsin, savaşsınlar. Musevilerle Müslümanlar savaşsınlar istiyorlar. Ya bu çok büyük bir zulümdür. Allah onları Musevi olarak yaratmış. Allah diyor isteseydim hepinizi tek ümmet kılardım diyor. Ben ayrı ayrı yarattım sizi diyor. Kur'an ayeti var. Yani Museviler olacak, Hristiyanlar da olacak, Müslümanlar da olacak. Tabii ki her din kendinin hak olduğunu bilir. Mesela biz Müslüman olarak kendimizi hak yolda olarak kabul ederiz. Yani inancımız budur. Ama bir Musevi de tabii kendisinin hak yolda olduğuna inanır. Yani yoksa Musevi olmaz zaten adam. Yani bir Hristiyan da kendisinin hak yolda olduğuna inanır. O da ona göre ibadetlerini yapar. Takdir Allah'ındır. Ahirette Cenab-ı Allah bizim hükmümüzü verecek inşallah. Ama kavgaya, şamataya, anarşiye girmeye kalkmak çok büyük zulümdür. Yani ne duruyoruz, hadi kavga edelim mantığıyla yaklaşıyorlar. Evanjeliklerde de var bu. Böyle mantıksız bir kafa. Bir kısım Müslümanlarda da var, bir kısım Musevilerde de var. Masonlar da bu mantığı iyi gördükleri için hepsini birbirine geçirmek için bir mücadele veriyorlar. Biz de bu oyunu bozuyoruz. Hatta geçenlerde bir evanjelik diyor ki, Türkiye diyor eğer bu aralar sertleşir, saldırganlaşırsa, savaş açarsa ülkelere, komşulara, kan dökmeye başlarsa bu çok iyi diyor. Yani bu Türkiye'nin iyi doğru yolda olduğunu gösterir diyor. Çünkü diyor o zaman deccallikle alakası yoktur diyor. Ama barışı savunuyorsa Türkiye diyor bu çok büyük bir tehlike. İşte o zaman deccal ordusu onlar demek ki diyor. Yani Müslüman alemi o zaman deccal olduğu anlaşılır diyor. Barışı savunurlarsa diyor. Bakın şeytanlığa bakın yani. Biz de diyeceğiz ki ya adamlar bize bakın deccal diyecekler. Müslüman alemine deccal diyecekler. Ne yapalım? Savaşalım bari diyeceğiz. Savaşalım da bu töhmetten kurtulalım diyeceğiz. Böyle rezilliğe, böyle bir oyuna ancak şeytan düşer. Ve şeytanın adamları düşerler. İnşallah. Biz böyle bir oyuna gelmeyiz inşallah.